Kumaşa ihtiyacımız var.
Onun için kot olabilir, poplin olabilir, pazen olabilir, o keten, dak keten, yani o tarz ketenler olabilir.
Şu bir keten mi bu? Çok. Ha, evet.
Yani evde artan kumaşlar olabilir, ekleyerek yapılabilir.
Ama çok güzel <clears throat> olmuş. Gerçekten çok güzel olmuş. Özellikle böyle havaalanı, işte bazen söylüyoruz yanımızda taşıyoruz falan.
Evet.
Ama galiba ona bir kapalı çanta da istiyorlar ama kapalı çantayı yanınıza alırsınız, onu buraya koyabilirsiniz.
Günlük kullanmak için.
Evet, nasıl başlıyoruz?
Şimdi kalıbımızı önce bir dikdörtgen çizerek kalıp çıkartmaları için
Bir dakika, göremiyoruz kalıbı, görelim. Buyurun. Evet.
42 santim
Evet. Kalıbı ben bir karşıya şöyle bir dakikanızı rica ederim.
27.
Kalıbımız şöyle bir şey.
Evet, dikdörtgen çizerek, evet, yani kalıbı çıkartmalar açısından kolaylık olur.
Şöyle bir şey. Önce bir dikdörtgen çiziyorsun. Evet.
Daha sonra o çizdiğimiz 42'den 1,5 santim alttan çizgi çiziyorum. 2'ye bölüp 21, 21, 42'yi bölüyoruz. Bu taraf sap oluyor, diğer taraf çantanın geniş tarafı oluyor.
Bu neye benziyor? Hani bir şeyden böyle...
Yani bir atlet şey gibi, biçkisi gibi, mesela kol ağzı biçkisi gibi, kol evi gibi yapılabilir.
Evet. Evet şöyle. Bir dakika.
O genişi, o darı gibi, yaka gibi yani.
Bak. Hayır, böyle tarif edebilmek için.
<clears throat> Tabii.
Şöyle yarım bir şey aslında.
Evet.
Hani evde bunu çizmeniz için söylüyorum. Ayrıca bunu sayfanızda yayınlayın. Belki print alabilirler oradan. Nereden kolay olur bu? Ha, onu söylemeyelim. Ben bunun nerede yayınlanacağını size yazacağım şeyden sonra. Oradan belki print alabilirsiniz.
Olabilir. Yani ölçüleri görünce yani onu yapabilecek hanımlar da çıkarabilirler.
O da güzel.
O zor değil.
Evet, evet.
Şurada mesela etek pensi gibi pens yapıyoruz dönüşler için.
Ha, pensler var şurada.
Evet.
Çok güzelmiş. Bu pens yerleri bunlar.
Evet, bir de biçkisinde bir püf noktası var bunun.
Şimdi buyurun biçelim.
Normalde biçki yaparken kumaşlarımızı biz yüz yüze kapatırız.
Evet.
Yani çift biçkilerde. Bunda iki yüz de aynı tarafa bakacak şekilde olması gerekiyor.
Ne kadar kumaşa ihtiyacımız var?
Yani şu mesela bir yüzü için, şimdi astarı için ayrı. Bu tek yüz olan astar olarak düşünün. Yüzü için de ayrı. İşte bu tarz, bu kadar.
Böyle kesiyoruz. Normalde biçki yaparken bunları yüz yüze kapatıyoruz tersten.
Evet.
Ama burada da ikisinin de yüzü geliyor.
Bunu yüzü veya tersi ama ikisi aynı tarafa bakması gerekiyor.
Tamam.
Çünkü biz bunları yaptıktan sonra böyle yerleştirdik. Diyelim ki kenarlarından. Bir de bu boy isteyenler, mesela küçük isteyenler biraz bunu sınırdan kesip Biraz daha büyük isteyenler dikiş payı vererek keserse boyutunu da kendileri ayarlayabilir biraz ölçülerde.
Evet, ben papyon için mesela şöyle biraz daha büyüterek keseceğim. Sapı da büyütmem gerekiyor mu? Sapı büyütmeme gerek yok.
Yok, gerek yok, gerek yok.
Sadece şurayı genişleteceğim.
Şu oyuntuyla birlikte evet. Eni biraz genişlesin.
Evet, keselim.
Boyunu biraz. Şimdi bunu kestikten sonra kesilmişi var, ben kestim.
Evet, tamam.
Bunu sadece şey için, tarif edebilmek için ben getirdim. Bu kumaşla çok fazla bir şeyimiz olmayacak.
Tamam.
Şimdi kesmeyi yaptım. Bakın. Oradaki amacımız, yani aynı yüz yüze koymamızın amacı bunu böyle ters yerleştiriyoruz. Bakın. Şöyle yerleştiriyoruz. O yüzden. Şimdi aynı yöne mesela yüz yüze yapsaydık böyle olacaktı.
Ha. Koymuyoruz.
Yani bir bluz olarak düşün, böyle olacaktı. Ama biz bunu yüz yüze yaptığımız için, yani tersine yaptığımız için o yüzden kumaşı o şekilde koymak gerekiyor.
Aslında biz bunu örgüyle de yapabiliriz. Arkasını kumaş yapabiliriz.
Olabilir.
Mesela bir tarafını örgü yapıp, ha güzel, evet.
İçine bir astar. Tabii tabii. Olabilir. Yani şimdi bir tanesini hazırladım ben. Hemen diğerinin şu şeyini, pensini çekeceğim.
Pensi çekeceksin.
Diğer hazırladıklarımı göstereceğim. Bakın şunu iki ucu çizdikten sonra birleştiriyorum.
O pens bunun çok güzel oturmasını sağlıyor. Dikiş bilenler biliyordur. Nasıl bir ayarda çekiyoruz?
Düz dikişte 2,5 normal standart dikiş ayarıyla dikiyorum. Bu içte tabii astarlandığı için sülfileye falan da gerek kalmıyor. Çünkü atan bir kumaş değil çok fazla.
Tamam. Ama çok güzel bir şey. Naz, mesela hokus sığar mı buna? Sığar. Zıplar, durmaz. Doğru.
Kediler için çok kullanışlı olmuyor da köpekler için güzel.
Köpekler için çok. Köpekler için.
Ama normal çanta olarak da kullanabiliriz Derya. Ben çok beğendim.
Normal çanta olarak da kullanılır.
Evet.
Çok güzel.
Tabii tabii olabilir.
Burada aslında çok önemli bir prensip şu. Şu olay Erkan, kaçırmayalım şunu.
Evet.
Evet.
Şimdi iki yüzü birleştirdikten sonra şurayı makineye çekiyoruz. Normal düz dikişle birleştiriyorum. Alt kısmı sadece.
Evet, iki tarafta da bakın. <clears throat> Burada da pens var.
Evet.
Burada da pens var. Şunları bir çanta gibi. Aslında şurada bir çanta prensibinden bahsediyorsun. Şu da bu şekilde çanta olabilir.
Evet. Evet.
Böyle çantalar da var.
Olabilir tabii tabii.
Evet.
Yani illaki şey olması gerekmiyor yani amacı ne olursa.
Tamam.
Sonra bunu birleştiriyoruz.
Şimdi orayı mı çekeceksin?
Aslında dikilmişi var ama biraz çekeyim.
Biraz çek görelim. Biraz çek nasıl olacak?
Birleştirmeyi görelim.
Evet. Seyircilerimizin sorusu olursa sorun.
Ölçülerini istiyorlar Derya Hanım. Ben şimdi söylüyorum Şerife Hanım paylaşacak diye.
Evet, ölçüsünü biz de sayfaya şimdi Naz reklam arasında çek koyalım. Hı. Evet, çekelim Şerife Hanım. Evet. Şerife Hanım, astar kısmını da aynı şekilde mi hazırlıyoruz?
Efendim. Aynen. Astarı ve dışı aynı oluyor. Yani böyle iki tane hazırlamış oluyoruz. Bu şekilde iki çalışma yapıyoruz.
Çok soru var diye söylüyorum Şerife Hanım. Şu patrona bir gelmek istiyorum. Bunun buradan buraya şeysi yazıyor mu?
42 santim.
Ha, yazıyor.
Burası şu üstten, evet,
Şuradan göstereyim arkadaşlar. Bakın. <clears throat> Şuradan şuraya 42 santim.
42 santim. Burası 27.
Buradan buraya 27. Şunu sen açmadan yapmışsın burasını, böyle kesmeden yapmışsın.
Burayı çizilebilmesi için ben açtım.
Evet.
Yani çizerken şey yapılmasın diye, evet.
Ha, şöyle burayı dikiyoruz ki bu potluk bize bakın şunu veriyor burada.
Hı hı. Yani altı bombe yapıyor yani içine doğru.
Pens yeri. Ay çok güzel, yalnız olağanüstü güzel olmuş. Sapını falan da bu hazır satılan bir şey mi?
Onlar kayışlar hazır satılıyor. Şeyleri ben aldım. Bakın şunları ben hazırladım.
Şunları aldın mı buraya?
Metallerini de aldım.
Metallerini aldın.
Aldım, hazırladım böyle.
Bunları falan nereden aldınız falan hepsini yaz Şerife Hanım bize.
Tamam.
Ne olursun.
<laughs> Tamam.
Çok soran oluyor. Bazen şu küçücük şeyi ben bile bilmiyorum bu nerede var.
Bunun içinde bir de şöyle bir küçük tasmamız var.
Bu hazır bir şey mi?
Hazır, bu hazır metreyle satılıyor.
Tamam.
Bunlar da ayrı satılıyor.
Tamam.
İstediğiniz boyda, genişlikte bulabiliyorsunuz.
Bunu buraya, bir dakika nasıl diktin şuraya onu merak ettim.
Desenleri öyle. Yine metallerle birleştirdim.
Şuraya diktin.
Evet. Bunu da buradan diktik. Sonra bu tabii şu hareketi vermek için bunu yapmak zorundayız.
Ha, uzun, kısa, evet.
Evet, kısa duruma göre.
Bayağı profesyonel bir durum oldu. İstersek bu tarafını kullanabilir miyiz?
Kullanılabilir.
Evet, burayı da kullanabiliriz.
Kullanılabilir. Şu da içinde boynuna tasmasına takmak için bağcığı
Ah, bak, hokusa şey takarsan fırlayamaz. Tasmalı ki.
Diyorum ama şey yapıyor, böyle çıkarabiliyor.
Ha, o zaman boynu falan bir şey olur. Evet, tehlike olur. Ama köpeklerin tasma yerine olur.
olabilir.
Mesela köpeği içine koydunuz. Bunun bir tane tasması var. Onu da buraya takıyoruz ki hani düşmesin, güvenli olsun falan diye.
Evet.
Sürpriz.
Şimdi
Ha, kediler için nereden oluyor? Belinden oluyor. Ha, tasması belinden.
bel için yapılabilir.
Kediciler şimdi hemen şey yapıyorlar. Bilmiyorum. Kedilere nasıl takılıyor.
Kot kumaştan tabii eski kotlardan da yapabilirsiniz.
Onu sormuşlar.
Ben kottan yaptım mesela.
Yani çok fazla bir şey gitmiyor buna. Kot eteğiniz varsa eski ondan da olabilir.
Olabilir tabii, pantolondan etekten birleştirerek.
Evet Şerife Hanım.
Şimdi ben iki parçayı da hazırladım.
Bu içi, iç tarafı.
Bu içi, bu dış yüzü.
Bunlar ne?
Bunlar iğne yerine kullanıyoruz. Yeni bunlar böyle bir <laughs> malzeme.
Ne diyorsun?
Bu tür çalışmalarda çok rahat oluyor.
Bunlar nerede satılıyor dermişim. Evet, tuhafiyelerde mi var?
Söylerim onu da. Evet evet var.
Ha, bunları yaz. Mandalları şuradan aldık falan. Bunları da bize söyleyin lütfen. Evet.
Bunları yüz yüze böyle birleştiriyorum. Bakın yüzleri birleşecek.
Ha, birleştirelim.
İç içe geçirdim.
Şimdi ne yapıyoruz?
Şimdi burayı böyle baştan başa dikeceğiz. Daha sonra tersini çevirince zaten kayışını takmak kalacak.
Aa, yalnız şu işe bayıldım, şu mandallara.
Bunu oturttum. Şuradan birleştireceğim.
Çok güzel, kim düşündüyse.
Evet, o yorganlamalarda falan da çok rahat olur.
Kumaşa bir zarar veriyor mu?
Yo, hiç iğneden daha iyi.
Yorganlamalarda da iyi diyorsun. Ben ilk defa gördüm, ne yalan söyleyeyim.
<laughs>
Süper. Evet, dikelim şimdi, onu dikelim. Peki bu iki kat olduğunda dikiş ayarında bir değişiklik yapıyor musun Şerife Hanım?
İnce normal olduğu için yapmıyorum ama biraz kalın olursa eğer kotları 3'e alabilirler. Mesela ben şimdi 2,5'la dikiyorum. Onu dikiş adımını.
Şimdi kot kumaşından yapıyorsunuz, makinede biraz daha kalına göre ayarlamalısınız. Aslında kot iğnesi oluyor mu?
Var tabii. Tabii tabii kot iğnesi makineye takmak gerekiyor.
Kot iğnesi koyalım mı yoksa kurtarır mı bizi? Ha, kot iğnesi de var makinalarda.
Eğer kot kalınsa evet. Bakın bunları bu şekilde birleştirerek düz dikişle
Kaçırmayın, bu dikişten sonra esas o çevirdiği zaman olay farklılaşacak burası. Evet. Başka ne soruyorlar seyircilerimiz?
Kendi kumaşından yapabilir miyiz diye soruyorlar.
Bir dakika. Efendim?
Sap kısmını kendi kumaşından da yapabilir miyiz diye soruyorlar.
olabilir.
Tabii yani devir ekonomi devri olduğu için sap kısmını kendi kumaşından şöyle yaparsınız.
Sağ
Tabii satın aldığımız şeyler veya böyle programda yaptığımız şeyler kişilerin boyunu bilmediğimiz için hani nerede taşımak istediğini ayarlıyoruz. Ama siz evde kendi boyunuzu bildiğiniz için ona göre bir yer tespit edersiniz.
Evet. Metal bile kullanmayabilirler tabii ki.
Aynen. Yani şöyle yaparsınız bunu. Nerede taşıyacağım? Şurada mı taşıyacağım? Burada mı taşıyacağım? Bu sapı ayarlarsınız. O şekilde de yaparsınız. Tabii şunlar işi şıklaştırmış. Eski bir çantadan çıkarabilirsiniz. Kullandığınız bir şeyden bunları.
Bu kaç santim? Bize eğer biz bunu alacak olursak kaç santim bir şey almalıyız şunun için?
1 metre yeterli.
1 metre yeterli.
Yeterli. Çünkü önden de bağcık geç çıktığı için o uzantıyı, evet.
Şuradan, oradan da çıkıyor. Şu uzantı var. Bakın şu uzantısı var.
Evet.
Buradan da bir yer kazanıyoruz.
Hı hı.
Ben çok güzel buldum bunu. Pek çoğunuzun yapacağına inanıyorum. Böyle bebek taşımalar falan da var ama olayda bir farklılık var. Buna benzer. Bir de bebek taşıması yapalım şu yandan askılı.
Olabilir. Yaparız.
Vallahi Nurgün, bir tane de sana bir bebek taşıyıcısı göndersem hem kursunda yaparsın hem de bize burada çalışırız. Resim atacağım sana. Bir tane buldum, çok kullanışlı. Örgüden yapalım. Ay şu mandallara bayıldım. Örgü şeysiymiş. Kumaşları böyle iğnelemek yerine çok daha pratik, çok daha güzel. Aslında bakın dikişinde hiçbir şey yok. Dikiş dikmekten bazen şey yapıyoruz, aman nasıl yapacağız, nasıl olacak falan diye. Çok basit dikişle harika şeyler yapabiliyoruz. Bu çantalar, o pet shop dediğimiz diyebiliyor muyum?
Evet.
<laughs> Hadi, hadi, bak, ne diyoruz onun Türkçe şeysi ne?
Hayvan dükkanı gibi.
Hayvan malzemeleri satılma dükkanı artık öyle olmuş şeysi.
Ben bunu çeviriyorum.
Oralarda bayağı da fiyatlı oluyor. Ay, o çantalar, şeyler.
Ya evet, tabii tabii, çok pahalı.
Bu çok hoşuma gitti benim.
Seyircilerimiz hep şey söylemişler yani biz normal çanta olarak yapıyoruz ve kullanıyoruz bunu diye söylemişler.
Ha, normal çanta yapıp kullanıyoruz.
Normal çanta olarak, evet.
Aslında olur.
Çok şık olur bence de.
Hani şöyle bir oturması olduğu için.
Şu kısım normal çantalarda farklı.
Şu kısım normal çantalarda farklı diyor bak.
Bu geniş olduğu için evet.
Ama olmaz diye bir şey. Efendim?
Olur, niye olmasın?
Ne yapıyoruz?
Örgüleri.
Ha, örgülerimizi koyabiliriz. Ah. Ver bakayım oradan bana bir şişti. Ha, çok iyiymiş. Çok iyiymiş.
Buraya da işleme yaptım ben. <clears throat>
Çift taraflı kullanılabiliyor. Evet.
Şimdi şurayı kapatacağız tabii.
Nereyi kapatacağız?
Açık bıraktığım için burayı bir şöyle dikip dikerken şimdi üstten dikiş geçerken bunu da kapatacağız.
Ha, şuradan çevirdik. Bakın çevirdik.
Şimdi tekrar üstlerinden bir spor dikiş geçilecek.
Şöyle.
Evet, buraları da aynı.
Bunu <clears throat> dikiş makinede mi yapacaksın böyle?
Evet evet, makinede yapacağım.
Şu şekilde.
Çok kolay zaten o.
Senin için kolay <laughs> dermişim. Ben bunu ince ince mutlaka teyellemem lazım mesela benim bunu yapabilmek için.
Şunlarla tutturabilirsiniz.
Ha, onlarla tutturalım. Getir bakalım. Şuraya koy bir tane. Hı.
Vermiş miyim ağzı ağza?
Düzeltilir o dikerken düzeltiriz onu.
Süper güzel bir fikri var. Yün aldım mı ben buraya? Ay Nurgün, bu ipliklerin yerlerde sürünmemesi için falan içinde bir şey yok değil mi bunların? Heh? Tamam. Şöyle. Aa, elimde örüyor. Olay bambaşka bir boyut aldı bizim program için. Alıyorum, atıyorum şimdi şuradan. Efendim? Yolda... Sen parka giderken bunu kesin yaparsın. Siz yapıyor musunuz bunu? Biz yapıyoruz diyor. <laughs> Nurgün'ün kursunda yapıyorlarmış. Şerife amcım, siz bu papyonun şeyini getirdiniz. Papyon sığamıyor, benim yünler sığacak buna. <laughs> Aa, ay yabancılar da bizden görsünler. Onlar da... Ha, kolu takılan vardı. Bu daha iyi. Kola takılan var. Onu yabancılardan gördük. Hepimiz yaptık. Biz de yapmıştık programda. Ama inanın hele iki çileniz falan varsa. <laughs> Ay papyonun çantası benim yün şeyim olmaz mı? Bana hediye mi yapmıştın bunu? Ha?
Evet.
Papyona.
<laughs> Papyona yapmıştık ama onun küçük gelirse
Süper. Şu spor dikişi anlayamadım, pardon.
üstten kaymasın diye dikiş geçiyoruz şu an.
Hı.
Hani bu iki kat ya, evet ki üstten olduğu için.
Spor dikiş mi diyoruz bunu? Burada makinede bir ayar yapıyor muyum?
Ya normal dikiş, düz dikişte yaptık her şeyi.
Aynı devam ediyorsun yani, hiç ayarı bozmadan, öyle mi?
Evet evet, hiç değil, makinenin ayarıyla hiç oynamadan. Bakın burayı böyle katlayarak yine şöyle uçtan biraz dikersek.
Hem de kaymayacak orası.
Evet.
<laughs> Ben üretirmişim bundan. Papyon örgü çantaları. <laughs> Papyon örgü çantaları. Ya inanılmaz bir şey çıktı buradan. Ama isterseniz de
Çeşitli amaçlarla kullanılabilir tabii.
köpeciği oturun. Çeşitli amaçlarla kullanabiliriz biz bunu. Oo, çok güzel. Bugün sabahleyin kuaförde vardı. Bir küçücük yavru, şu kadarcık. Şeye geldi orada. Saç fön çekilen yerin oraya böyle yattı oturdu ama bu kadar. Böyle gözünün içine bakıyor annesinin. Çok çok şeker. Aslında o minnaklar için bu şahane. İsim yazmayı neyle yazdım buraya? Ekstraforun üstüne yazmışsın.
İsimleri evet.
Şunu da göster.
Yazdım şöyle bu evet, bilgisayarlı nakış makinelerimiz var.
Makinede mi işledim? Oraya papyon yazdın.
Yani papyon yazdık. Evet, bir de buna da şey işledim baksana. Yine o makinalarda işledim.
Ah bir dakika. Bu da çok güzel olmuş.
Evet, tasarım makinalarımızda.
Bunun bir tanesini bugün bir izleyicimize verelim mi?
Verelim.
Verelim. <laughs> İster yün için kullanın, <laughs> ister çok, bir soru var mı?
Kalıp soruyorlar Derya Hanım.
Kalıp soruyorlar. Bir kere daha kalıbı şöyle göstereyim Erkan. Nerede?
Ben de bunu yetiştirmeye çalışıyorum.
Ha, masa üstünde görelim. Tamam.
Paylaşacağınızı da söylersek.
Ben de paylaşacağım bunu, ölçülerini. Şöyle 42 santim şuradan şuraya. İsterseniz 44-46 yapabilirsiniz. Şöyle yüksekliği 27 santim. Şerife Hanım, dikiş paysız değil mi bu ölçüler? Dikiş paysız mı?
Eğer küçük istiyorlarsa dikiş paysız yapsınlar.
Hı.
Ama biraz büyüğünü yapacaklarsa pay bırakarak yapsınlar.
Yani tam bu bizim üstümüzdeki gibi yapacaklarsa
Evet. Böyle. Dikiş paysız.
dikiş paysız böyle birebir yapıyor.
Ama bunun biraz büyüğünü yapacaklarsa biraz paylı biçebilirler.
Paylı biçebilirsiniz. O zaman şurada bir şey soracağım Şerife Hanım. Yani biraz büyüttük ölçüyü. Şurayı da biraz fazla yapacağım o zaman. Değil mi? Şurası ortayı bulup.
Tabii şu ortayı bulacağız. Mesela şuradaki genişlik ortaya kadar geliyor. Bakın sap sadece ortada, bu tarafta kalıyor.
Peki diyelim ki bunu 50 yaptık. Atıyorum şimdi.
Tamam.
50 yaptık.
25 yapacağız.
25-25 katlandığında yarısı olacak.
Evet.
Yani 25'ten biz şunu çıkacağız.
Yarısına kadar geniş oyuntu 25'e kadar gelecek. Diğer 25'te de sapı oluşturacağız.
Evet, evet, süper güzel bir kalıpmış yalnız. Bundan her türlü şey yapılabilir. Allah, birisi şimdi benden fikri aldı. Bundan yapıp yapıp <laughs> yün örgü çantası diye yaparlar. Yaparsanız adını papyon koyun. <laughs> Süper güzel oldu.
Şimdi dikişini bitirdik.
Evet. Bakayım.
Sapının takılışı var.
Sapının takılışını da hemen gösterelim. Şuraya koyalım. Ay çok güzel oldu. Bakayım.
Şimdi bu tarafta bunu buradan şöyle geçireceğiz. Pardon, şuradan.
Evet. Ver bir tane o şeyinden, maşandan. Ben takayım. Hı. Ay ne pratikmiş bu.
Pardon.
Onu da geliyor geliyor şöyle.
Çok pratik bu tür çalışmalar. Evet, onun şeyi, aparatı vardı burada.
Aparatı. Buldum.
Hı hı.
Bunu nasıl işte bu aparatlarda da zorlanabiliriz. Bir dakika onu da göster bize.
Şunu şöyle taktık.
Geldi, geldi, geldi.
Şunu aslında böyle düz olması gerekiyordu. Bundan iki tane almışız. Onun için de geri gitmedim.
Tamam.
Bunu böyle normal takıyorum.
Ha, düz olacak, tamam.
Evet, buraya yine şöyle yapalım. Şimdi şöyle yaptığınızda makine,
Bu şurada yanlış bir aparat. Bu buranın aparatı.
yani aynı, şu bir tek bu şu demir olmayacak arada.
Evet, tamam, evet yapalım.
Bunu böyle yaptığımızda şunu da bunu da buradan böyle yapacağız.
Bunu önce oraya, onu da.
Şöyle yapacağız.
Tersinden bakın, bunun böyle takılıyor, bunun tersinden.
Düzünden.
Çünkü bu dönüşte şöyle dönüyor.
Tamam, şuradan gösterelim olmuşundan.
Arkaya. Hı hı.
Bu aparatı geldi buraya, bakın yaptık. Bu aparatı buraya yaptık.
Hı hı.
Böyle yaptık ki bu dönüşte farklı duruyor değil mi? Şöyle. Bir dakika.
Evet evet, arkaya doğru geliyor ya. Şimdi böyle taktığınızda bu normal duruyor.
Nasıl oluyor? Evet.
Bu buradan bu böyle dönmüyor. Mesela bu renkli yeri böyle dönüyor düz olarak. Şöyle arkaya. O yüzden bunu da böyle, evet.
Dikkat edilecek konu. Naz, şunun fotoğrafı benim için önemli. Bak, bu buradan, bu buradan. Şu var ya, şunu reklam arasında bir video çekelim. Nasıl tutturacağız bunu? Şimdi program bitince nasıldı diye ben bile düşünüyorum bazen. Evet. Evet.
Şu şekilde.
Çok teşekkür ederiz Şerife Hanımcığım. Dünya tatlısı. Ne güzel bir şey yaptın. Ne güzel fikirler verdin. Hem evcil hayvanlarımız için, köpeklerimiz için çok güzel bir şey oldu.
Güzel, evet, çok güzel. O pratik.
Hem de yün çantası oldu. Bak.